Ya neden kaçırıyorsunuz beni?
Sus artık. Sussana.
Yanlış insanı kaçırıyorsunuz.
Ya sus.
Yanlış.
Aynen. Gebertirim lan seni.
Çocuklar evde uyuyor değil mi Güzide? Çok yazık olacak. Kurunun yanında yaş da yanacak.
Ölmeye gittin.
Leyla dizisinin yeni bölümünden selamlar. Nur yine köşeye sıkışmış durumda. Gazeteci Nur'a şantaj yapacak. Nur'un geçmişi ile ilgili çok önemli bir sır açığa çıkacak. Videomuza devam etmeden önce Nur'un yaptıklarının cezasını çekmesini isteyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Mali'nin dahi bilmediği bu sır ortalığı karıştırmaya yetecek. Leyla bu bölümde gerçekleri açıklamak zorunda kalacak. Civan'ın öldüğünü düşünseler de Civan kurtulacak. Annesinin kim olduğunu öğrenmesi ise biraz daha zaman alacak. Yeni bölümlerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.